Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün mutfağımda e, ben mayasız poğaça yapacağım. Uzun zamandır e, mutfağımda yemek, poğaça gibi şeyler yapmıyordum. Çünkü ben e, İngiltere'de kızımdaydım. Yeni döndüm. E, İngiltere'de de e, İngiltere'yi beraber gezdiğimiz videolarımız var. Çektim. Kanalıma onları da koydum. Ee, İnşallah vaktiniz olursa onları da izlersiniz. Ee, artık şimdi gezme e, bitti, tatil bitti. Ee, biraz mutfakta yemek, poğaça gibi şeyler yapacağız arkadaşlar. Ee, burada yüz gram margarinim var. Siz tereyağı da koyabilirsiniz. Burada iki yumurtam var. Burada bir çay kaşığı tuzum var. Bir yemek kaşığı sirkem var. Bir su bardağı mısır unum var. Bir su bardağı yoğurdum var. Burada bir çay bardağı yağım var. Sıvı yağım var. Zeytinyağı, çiçek yağı, mısır özü yağı, elinizde ne varsa koyabilirsiniz. Burada e, şekerim var. Bir yemek kaşığı da toz şeker koyacağım. E, geri kalan aldığı kadar da normal buğday unu koyacağım arkadaşlar. Yumurtanın e, sarısının birinin sarısını poğaçalarımın üzerine e, süreceğim. Şimdi hemen başlıyorum poğaçamı yapmaya. Evet arkadaşlar, yumurtamı kırdım. Mısır unumu da koydum. İki pakette e, kabartma tozum var. Sizlere onları önce göstermeyi unuttum. Hemen iki paket e, kabartma tozumu koyuyorum. E, maya olmadığı için kabartma tozunu iki paket koyuyoruz. Ve hemen şöyle bir e, hamurumu yoğurmaya başlıyorum. Tüm malzemelerimi ekledim. Ele yapışmayan yumuşak bir hamur yapacağım arkadaşlar. dört su bardağı e, un gidiyor. Fakat unun kalitesine göre e, değişim yapabiliyor. Siz yine de kontrol ekleyin. Yani aldığı kadar poğaçalık bir hamur yapacağız arkadaşlar. Şöyle yumuşak, ele yapışmayan bir hamur yaptım arkadaşlar. İç harcı içinde yüz gram kadar e, lor peynir, bir tutam maydanozum var. Siz dilediğiniz e, iç harcını kullanabilirsiniz. Patatesli veya başka lor peynir, beyaz peynir, ne isterseniz onu kullanabilirsiniz. Hemen şöyle e, istediğiniz büyüklükte de yapabilirsiniz. Ben şu büyüklükte yapıyorum. İç harcımı koyuyorum hemen.
Bu şekilde tepsimi yerleştiriyorum poğaçalarımı arkadaşlar. Çok kolay bir poğaça zaten. Evet arkadaşlar, poğaçalarımız da oldu. Üzerine yumurta sarısını sürdüm. Dilerseniz siz üzerine çörek otu veya susam da serpebilirsiniz. E, dökülüyor diye ben e, koymadım, dökmedim üzerine susam veya çörek otu. E, poğaçalarım da yüz seksen derecelik önceden ısıtılmış fırına gitmeye hazır. Evet arkadaşlar, poğaçalarımız da pişti. Şöyle gördüğünüz gibi nar gibi de kızardı. Şöyle bir iç yapısını gözlere göstermek istiyorum. Çok sıcak. Şöyle. Çok güzel bir poğaça oldu arkadaşlar. Sıcak dokunamadım. Çok da kolay. E, mutlaka deneyin derim. Eğer videomu buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Kanalıma abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Bana destek olursanız denemenizi tavsiye ederim. Ee, bir dahaki videomda buluşmak üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.